Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan.
Şimdi herhalde yine Franklin görevi yapamıyoruz bakalım.
Soru işareti var gene.
Evet, soru işareti var ama Michael görevi var.
Hatta Michael'a gidelim, onunkini yapalım.
Michael'a geçelim hadi. Michael'da 3 tane bildirim var. 3 yazıyordu. Yanında.
Arabasını bulmuşlardır. Çalmıştık en son. O araba geri gelmiş midir ki oraya?
Bilmem, gelmemiştir herhalde.
Vay.
Takside ne yapıyor?
Herhalde gelmedi. Ne yapıyor lan bu?
Abi taksi kullanıyor. Ne yapıyor?
Phone. How do we know that?
Şaşırmış ya.
Because we
<laughs> Hep de evinin yanında nedense.
Aynen, yakın yerde. Evcil biri o. Nerede evi?
Sol.
Çekil be.
Yes.
O bayan tarzmış.
Kaç hemen kaçın zaten.
Al sana. Abi olmadı. Abi. Heh.
Oo.
O. O ne güzel ezdim o. O.
Oo.
Bayram.
Ana kapı da açılıyor.
Kendi evim lan, açılsın bir zahmet.
Araba da eksik olmuyor. Hep bir şeyler var ya.
Vallahi sürekli bir şey var.
Hey, man.
Aman. Şş.
Yani,
Aman da ya.
Tracy.
Reisi. Abi karımızla çocuğumuzu kaçırmasınlar da.
oh. Malbuş.
Zippo.
Malbuş yapıyor.
Tenis.
Amanda!
Tenis raketlerini dışarı çıkıp hiç.
Dur bir dakika.
Better not be! Not in my house.
Fuck you, Michael. Go away.
I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife
Dur bir dakika.
Ne oluyor ya?
in my own bed?
Michael, go away.
No, I'm sorry.
Ayda.
Oo! Olay var olay.
I'm gonna arrange your fucking funeral. I'm really sorry, bro. I'll comp the session. I promise.
Abi karımızı aldatıyor mu bizi şimdi?
Dona gel abi.
Abi cam bir ilginç kırıldı.
Hey!
Sen ne ara bittin bunu?
Stop it!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
Franklin iyi giyiniyor ha.
She fucked a prick in my bed.
Çeşit çeşit.
You bullshit.
Abi karısı aldatıyordu.
Evet.
Neyi yanlış anlaşılma be?
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just don't kill him!
Neyi yanlış anlaşılma olabilir abi onun?
Olur.
Abi ben öldürme, ağzına bile sıçarım onun.
Ay.
De bu arabayla mı?
Hayırlısı dedi. Oldu kadar.
Ferrari ile kovasak daha iyiydi herhalde.
Guy's doing some work for me. He'll get it back.
Tenis hocasıymış lan o.
Might have a dead body.
Aynen.
Tenis hocası niye çıplaktı geldiğimizde ve neden leoparlı şey vardı acaba altında?
He'll wish he was dead. Is that a problem?
Tenis öğretiyordu abi.
Shit, dog shit, shit in another
Ha aynen.
Hani öğretiyorlardı bir
dog's bed.
Aynen.
şeyler.
Exactly.
Çift kale tenis maçı yapıyorlardı.
Aynen.
Too long.
Belki de yanlış anlaşılmadı da şimdi bak nasıl bir senaryo olabilir diye düşünüyor. Aa.
Bunu da nasıl becerdin ya?
Man, look the fuck out.
Abi düşünüyordum.
Come on, he ain't got away yet.
Ver ben götürürüm.
Hayır. <laughs>
Ben takip edeceğim.
Fuck, man, I think we lost his ass.
Evet.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Aa, mission fail olmadı.
Demek ki öldürmeyecektik abi.
If I gotta go to a motel,
Çükünü koparalım bence, öldürmeyelim zaten.
let her get crabs for a change.
Bence sallandıralım abi.
You got crab?
What?
Aynen abi.
No, no.
'Cause I like shook your hand and shit, man.
No, not anymore. Look, we got rules. Not in the house.
Sen ne yapıyorsun ki?
Bırak be, ben buradan dönmeyi tercih ediyorum.
Dönemeyeceksin ama.
Döneceğim.
Dönemeyeceksin abi. Geri dön, geri geri.
Man, you been kind of reckless, homie.
Üst taraftasın şu an, geri dön.
Ya sen rahat olsana, şuradan atlayacaktım da. Sen rahat olsana.
Yani manyak mısın ya?
Sen rahat olsana kardeş.
Little prick's up there.
Problem.
Adamın dibisin.
Problem.
Coach doing all right for himself.
<laughs> Abi.
Adamın hasısın.
Hey! Asshole! You ran off
Neden konuşuyor?
<laughs> Bilmiyorum.
on debt! There's a winch in the back of the truck. Kinda came with one of those supports up there.
Araba orada döndü böyle.
Abi.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Adamın evine geldik.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud.
Oh!
Well, there were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Franklin'e bak, ne yapıyor?
Abi.
Mandy's backhand has come a long way, bro.
Kıllı bir de adam ya.
But sometimes it's got to get worse to get better.
Gördün mü şunu?
Ne yapıyor cidden Franklin?
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand.
Frank ne yaptı orada?
On your face!
Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down.
Ben elimin arkasını seninle çalışma yapacağım diyor
Oh, I hope
What?
suratına.
it is, bud.
Aa, ne yapıyor?
Man, you come into my house, take my money, nail my wife, are you kidding me?
Aa, evi yıkıyor. Yok ya. Yok ya.
Vay hatun.
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Ne, polis mi arıyordu?
My bad. Seriously.
How fucking magnanimous.
Karımız niye bizi aldattı ben onu anlamadım hala.
May I please offer you my applause?
Karımızı dövelim abi. Sadece adamın suçu mu var yani?
Dude!
Önce adam oğlum.
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit.
Well, hey.
Vay geç.
Ay geçiydi.
You got the wrong idea, pal.
Cool.
Whoa.
Bin hadi adam.
Here we go.
Bir geriye gidip şey yapsana.
Ha! Let's see what happens.
Oo.
Abi ev yıkılıyor.
Crazy.
Abi çekemez ki araba normalde. Çeker mi onu?
Oh, shit. He's sorry now if he wasn't already.
Oo.
Abi çok iyi.
Hadi.
Hadi azıcık daha.
Oğlum iyi yıkılıyor şu an.
Man, I think this shit's coming down, man.
Come on, man. Do it to him.
Oo.
Abi öldü lan adam. Oha abi.
Süper lan.
Ah! Fucking A! Let's see how he likes that.
Abi. Evi çok güzel oldu adamın.
Whoa. Fuck.
Fuck him! And fuck his deck!
Hey, homie. I think you put a little more than a deck down.
Ha, çok iyi ya.
That's a foolish man who builds his house on sand, baby.
Çok iyi abi. Araziler de güzelmiş ya.
Hey, man, I don't think my boy Matthew was thinking truck when he wrote that shit.
Temiz ya.
Ain't you looking?
Zaten ne yapıyorsun? Suya girme.
Mr. DeSanta, what the hell?
<laughs> Aa bak, kayıtlı olmayan numaradan arıyor.
That's not my Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living.
Ya girme girme girme.
I was just hiding there.
Şey diyor, ben tenis koçuyum diyor, param var diyor.
You're a dead one! Green light! Green light!
Çıkmaya çalışıyorum da kapıdan çıkamayacağız gibi duruyor.
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
Arkada bir yer var. Bir dene bakayım şuradan şöyle. Vur bir vurdur.
Green light, green light,
Yok ya.
What the fuck?
Sanmıyorum ama.
Hayır çimenlere falan.
green light, Madrazo. Fuck you.
Whoa.
Oha bildiğim.
Homie. Martin?
Bence inelim.
Mark Madrazo?
That's what she said.
Ama bu iyi olmuş abi. Arabada normalde şey oluyordu ya eski şeylerde görev
Aa, aynen, görev bozuyordu değil mi?
I ain't hoping anything.
bozuluyordu.
Oo bir dakika kardeş, bir şey diyeceğim.
That was hysterical.
Bir şey diyeceğim.
Wow.
Hı?
Ne yapıyorsun? Sana değil bunu da.
Screw the truck! Let's leave it!
Çık.
Göz tipe bak ya. Oha.
Abi.
Abi tekerleğe adam kafa attı.
Öldü mü o?
Hey, man, that's some mean-looking motherfucking essays
Ölmemiş.
Kaçıyor şu an. Gel, öldür gitsin ya.
right behind
Niye öldüreceğim ya? Ezerim.
All right.
Biri ateş mi ediyor bana?
Orada biri ateş ediyor.
I'll try, man. Try.
Abi. Kiralık katil mi tuttu?
All right, all right.
Ha bak, switch available yazıyor sol tarafta. Değiştirebiliyorum şimdi istersen. Şimdi hani ateş edelim.
Değiştir değiştir değiştir.
We got...
Biz sürmeyelim mi? Ne yapalım?
Aynen.
Ice that motherfucker!
Ateş edelim.
Oha. Tekerleklerine tekerleklerine.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
How you doing, Frank? Fucking idiot!
Push the pedal, man. We gotta move.
Evet çok güzel yerlere ateş etti şu an. Oh birini
Hey, hey!
Yeah.
Shit, man. Get rid of him!
We gotta book, man.
Aynen, kullanmak zor iş ya.
Go.
Yani gerek yok kullanmak.
tekerlekler.
Aynı arabayla geliyorlar.
Üf arkadaş.
Öldü o ya.
Where are we on this?
Hey, let's go. Let's leave them behind.
Vurdum tekerleğe.
All right, we managed to lose him?
Push the pedal, man. We gotta move.
Değiştiriyorum ama.
We got a book, man.
Ne yapıyorsun?
How much distance we got between us?
Ben değiştiriyorum.
Man, you've been kind of reckless, homie.
Ben değiştiriyorum, ben karışmam.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
Bu mu lan?
Come on, kid.
Abi niye düzgün bir silahımız yok?
İki elimle bir joystick'i şey yapamadım ya.
Push the pedal, man. We got...
Ya niye öyle diyorsun şimdi?
Hazırla.
Can you see them? Are they still back there?
Şey yok mu ya direkt vurmadan nişan alamıyor musun?
Shoot that gun, kid.
Nasıl bu? Ha yok işte, aynen saçmalık o zaten.
That's what it's for.
Ya illa vuracaksın öyle nişanı toplayacaksın ama.
Evet. Evet evet, onu dedim ya ben de.
Hey, let's go.
Neyse umarım geliştirirler.
Let's leave them behind.
All right, we managed to lose them?
Ne nasıl geliştirecekler?
You gonna use that gun?
Güncelle.
Hep öyleydi ama. Hatırladığım kadarıyla.
Push the pedal, man. We gotta move.
Yok be abi.
Shoot that gun, kid. That's what it's for.
<laughs> Şey diyor, o silahla ateş et. Silah onun için diyor.
We got a book, man.
Hani kim ateş ediyor ya, ben görmüyorum.
Çüş.
You gonna use that gun?
Bizim yapamadığımızı
Aa, ateş ediyor gibi yapayım bari de.
yap yap.
Üzülmesin Michael.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
Dım.
I think you slipped, man.
Tamam.
All right, let's go back home. Wow. Shit. You did good.
İnelim buradan soldan soldan soldan.
I mean, I don't know if you hit anyone because your aim's all over the place, but I appreciate the backup.
Aa, o bir götürüyor. Michael götürüyor.
Geri zekalı oldu ama.
Ah, thank you. Are you sure I didn't hit?
Oo, taksi.
Lan mis yani.
<laughs> Taksimiz.
Maybe go to a shooting range and work on your aim before we go out again.
Bak ya, ben varken sen kim köpeksin ama kullanacağım.
Oh, fuck, man.
Oğlum bırak adam yolunu biliyor.
Shit, you good?
Fine as wine. I got a few knocks.
Bak yolunu biliyor diyorum.
You okay?
Bak.
You did good, kid.
Bak.
Man, I'm cool.
Bak.
Adam yavaş gidiyor abi.
I'm cool, man. I mean, you.
Ne abi ama bir an önüm içinde adam yok muydu?
Mental. Oh, man, I'm fucking excellent.
Yok mu oldu adam?
My heart ain't pumped like that in years.
Kafasını vurdu öldü herhalde, yana düştü.
Oh, yes! Fucking A, Bubba!
Man, you sound kind of manic. You just been greenlit by the
O nasıl oldu?
Bu araba gitmeyecek birazdan ya.
Mexican underworld ambassador to Los Santos.
Bana da öyle geliyor.
Trust me, we handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is, I've known worse.
Karımızı dövelim mi bir gidip?
We just handled a few low-ranking crimes.
Eve gidiyoruz galiba zaten.
We sit on it, see what happens.
Abi benim suçum mu ama?
Kid, there's no use second guessing.
Abi bu adamlar mal ya.
Aynen abi, çok çok Türk bunlar.
Look good, man.
<gasps> Datkar. İşte bu güzel aga.
Man, you know what?
Aga bu güzel.
Are wasted sitting by that
Araba bol nasıl olsa
Bu güzel.
man.
çal gitsin.
Abi.
I need to do something.
Hıza bak.
Scotch and sunshine and sitting on my ass.
Abi.
Bence Mikey'e ver abi şu an.
Fuck that, I'm better than that.
Ver ya.
Abi yavaş gidiyor Mikey ya.
Damn Skippy, homie. All that knowledge up there is withering and dying, dog.
Bırak gitsin. Tamam gitsin ya.
You don't pass this shit on,
Ben de gidiyorum ya.
Geldik zaten.
gone, homie. I bet you
Oo. Devlete zarar veriyoruz şu an, belediyeye.
know some shit.
You wouldn't believe the shit I know.
Yemişim belediyesini.
Yeah?
Taking some tour?
There was a time that was all I...
Arabayla gireydik.
Abi. Yok, ben cool girişim yapıyorum şu an.
Well, you know.
Cool. Oh. <laughs> Arkadaki iki kırmızı şeye bak.
Neye?
Bak dön.
I'll think about it.
Yeah, do that, man. Be cool.
Ha şey.
Hey, thanks for the help out there today, kid.
Güzel yer almış.
I had no idea it was gonna get that hot.
One of the houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
<laughs>
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Uh-oh. Sıçtık galiba.
Oo.
Bu kim lan?
You know who I am?
Kim olduğumu biliyor musun diyor.
Do you know who I am?
Kim olduğumu biliyor musun?
Do you?
Biliyor musun?
No. Do you?
Hayır.
You?
Sen <laughs>
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
Yusuf.
License.
License <laughs> niye kimlik istiyor?
Now, Franklin, maybe help Mr.
Niye kimliğini alıyor?
Franklin ağlayacak lan.
DeSanta here for me.
I think Martin Madrazo.
Kimsin diye soruyor da.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Kim olduğumu söyle diyor.
Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring.
İş adamıymış.
Charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Ha şey diyor, hakkında olan suçlamalar düşürüldü diyor. Çünkü tanıklar gelmedi diyor.
I've got a question for you.
Şu kız
Kayıp olmuş tanıklar. Aynen.
What did you pull an architecturally significant murder
vururum he.
Bir dakika, adam biraz önce kendi adamına mı tutuyordu silah?
wooden home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Sanmıyorum.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
Aa, hadi atla Franklin üstüne.
I wasn't thinking straight.
Clearly.
Yeah.
Of.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the
Bir İtalyan tipi var onun.
Evet.
2.5 million range.
Takım elbise falan.
Of course.
Great.
Vay. Yarabbim.
That's nice.
Ya öldürseydik şu aptal adamı.
Damn, you all right?
Never better.
Hiç daha iyi olmamıştım.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
Emekliliğimi ertelemem gerekecek diyor.
Başlıyoruz adamı.
Yeah.
Reached up to my eyeball.
Mike göt oğlanı.
Sıkıştın değil mi? Ne? Evli mi lan?
Marriage counseling.
Galiba killer. İnsan birini öldürür lan. Kabiliyetsiz.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
<laughs>
You're awful cagey.
Abi.
<clears throat> Even for a dead man, Michael.
Oo, oturuyor lan.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death.
Evet, anladın mı kanka? Şey yapsın.
Hey,
Ne bileyim
Telefonla
come see me, old
normal.
konuşsun.
friend. I'm living in Los Santos, just like you.
Baba baba nasıl yürüyor, bak nasıl yürüyor.
Cool
Konuş bak.
Murrieta Heights.
ya.
Whoa, whoa, wait.
Çıkartmış gösteriyor.
Hey, how do you... Hello?
Telefona bakıyor konuşurken.
Şuna oy birine gitmiş.
Niye piknik yapıyorsunuz? Niye piknik yapıyorsunuz? Şşt.
Adamın ağzını gördün mü?
Ne bakıyorsun bir dakika, bir dakika.
Oha.
Aa.
Vurçak.
Bir dakika, nasıl dojluyorduk?
O hacıdı dedi. Hiç bu kadar iyi olmamış.
Nasıl dojluyorduk lan? Al sana anan anan anan.
Kız alkış tutsan alkış.
Evet. Al tutayım. Aa. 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 Öldü herhalde artık.
Pat küt ses geliyor lan.
Öldü bence. Bacağı kemiği yamuldu. Aa.
Havalara vuruyor.
Dur dur, hayır, şey, adamı öldürdükten sonraki hareketlerimi yapacağım Mortal Kombat gibi. Yeah. Rockman wins. <laughs> Bu arada minimap'te L çıkmış. What the fuck? L ne lan?
Gidelim le kanka.
Gidelim. Araba.
Bu arada motor yok lan şehirde.
Aynen, pek yok motor. Abi otobanda ağzımıza sıçacaklar şimdi. Şşş, sen değil, sen değil, sen değil.
Otoban.
Aa, otobanda telefonla konuşuyorsun.
Bu bizim şey değil mi?
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Spor araba.
Bayağı sağ ol.
Abi şehir ne kadar
300 abi, hepsi 300.
öküz ya.
İstanbul abi burası, ben sana söyleyeyim, Los Santos.
Bak bak gidiyor bir de.
Los Santos falan değil.
Öldür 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 öldür.
Çarpıp kaçıyor ya. Kadın abi, kadın belli yani.
Arasana şeyi.
Ne arayayım abi?
Adamı devam et konuşmaya.
Abi yok, şeye çağırdı şimdi, bizi bekliyor adam.
Çağırdı mı direkt?
L galiba adam işte.
O zaman kısa kesmek için otoban atlıyoruz yani.
Yani.
Ha, değil mi? Kafadan.
Lay lay lay. Lay lay lay. Doğru, doğru gidiyorsun herhalde.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Ya sen rahat olsana ya.
Atla.
Tamamen planlamıştım. Ne? Ne?
Oha.
Niye?
Abi bırak da gerçekçi olsun.
Harcandım ya. Dur dur, harcandım şu an. Abi oha, şeyi vurdum ya, gaz deposunu vurunca patladı herhalde ondan.
Abi çok iyi ama.
İyi iyi, gerçekçi.
<laughs> Hiçbir şey yokmuş gibi.
Abi çok iyi ya.
Yine
Şeyde nasıldı? Vice City'de abi. Ölüyorsun.
ölüyorsun.
Doğuyorsun.
Neyse belki daha yakınızdır biliyor musun?
Bence otobüsü bir al ya.
Alayım abi. Şş, Esot dur.
Boş esot mu olur lan?
<laughs>
Camdan alsaydın iyiydi.
Yolcu alabiliyor muyum acaba? Geliyor.
Geri
Ezi.
O.
Pardon. Pardon.
Film şeyi var lan orada.
Pardon.
Kamera var.
Ha?
Kamera var.
Nerede?
Gel geri biraz daha.
Görmüyorum. Ha, o ne abi?
Bilmem map'e girsene bir bakalım ne yazıyor.
Gideceğim abi. Şu giden araba güzeldir abi.
O. Hollywood tarzı bir şey. Bir boklar yapacağız sanırım.
Ha yok be, sineması.
Hadi ya.
Bayağı hızlı. Şş.
Adam ya. Nerelere gidiyor? Nerelere gidiyor? Nerelere?
Şey değil mi bu? İlk başta yakalandığımız yer polislere.
Hayır abi, alakası yok.
Biz L'ye gidecektik değil mi?
Evet.
Lay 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 lay.
Burası şey kanka, aktarma merkezi işte.
Aynen aynen, terminal.
Terminal.
Tamam merkez.
Next station. Koşu.
Is the transportation to Izban. Ya hadi. Ha. Bu ne be? Bilmem ben o arabaya.
Memur arabasına binmiyoruz arkadaş biz.
Aynen.
Yani biz
GTA 5 oynuyoruz.
evet abi dedirtmeyiz yani.
Murat'ı bilmeyiz abi yani.
Murat diye bindik dedirtmeyiz.
Murat değil mi?
Murat.
Murat sigara lan.
Murat Murat.
Abi araba yok yalnız. Neyse taksiye binelim. Nasıl biniyoruz taksiye? Ama taksiye binmek istiyorum. Adam almak istemiyorum.
Abi git bin.
Üste koy yana koy falan bas.
Oha.
Ha ben telefondan arıyorum ya, yeter. E-mail gelmiş zaten. Ha adam atmış maili. Bayağı e-mail atmış. Güzel.
Adam bildiğin ergen trip atmış lan.
Doktor Fred Lander.